Sadece bu araç. Ama teller meller elektrik gibi gelmesin lazım buraya.
Kim çekiyor fotoğrafı?
Abi yani elektriğin peşinde.
Bak iki tane çekmeyelim. Sen mi çekiyorsun?
Seninki çekiyor, çekiyor seninki.
Tamam çektim. Sual 84. Bunun sahibi bir
TEDAŞ ekiplerinin gelmesi gerekiyor buraya. Elektrik telleri ve ağaç devrilmesi var.
Anlaşıldı amirim, bölgede aracın üstüne devrildiğine dair geldi ihbar.
Ya doğrudur, doğrudur. Elektrik telleri ve ağaç aracın üzerinde doğrudur. Tehlike arz ediyor, tamam.
Araçta.
Aracın varsa yanınızda Aracı açma şansınız var mı?
Evet. Var ama ben oraya gelemiyorum şimdi, ağaç maç devrilmesin.
Tamam verin buyurun. Ama siz de yanımda olmanız gerekiyor.
Lodos olmasın, çok lodos var kardeşim.
Nasıl açacağım ya?
O arabanın gitmiş.
Şurada orta bölümde küçük bir şey var. Küçük bir bölüm var torpidonun üzerinde, orta bölümde, bakın yukarıda yukarıda.
Torpido. Ah araba.
Evet, oraya bastırın.
Şey patlattı. Camın camı. Şey, tavanı.
Peki kendisi kesebiliyor mu?
Kestiremedi.
Yani
Onlar da kestiremiyormuş. Park bahçelere o ona gönderiyor, o ona gönderiyor.
ha, Allah Allah ya. Ne saçmalık ya.
Şimdi mesela orada bak yatmak üzere. Bu da yatmak üzere. Yarın birinin canı yandığı zaman hiçbir önemi yok.
Doğrudur. Diğer tarafa.